Konservatuvar giriş sınavını kazandıktan sonra çalgı seçimi diye bir kısım oluyor. Orada gençlerin parmaklarına, boyuna, yüz, ağız yapısına bakarak hangi çalgının uygun olacağına karar veriyorlar. Yani veriyorlar diyorum, o zaman onlar bizim için karar veriyordu. Şimdi biz veriyoruz. Ben de konservatuvarda hocayım. Parmakların uzunluğu ve birbirine eşit olması vesaire gibi ya da boyunuzun uzun olması gibi şeyler oldukça etkili. Yani çelloyu bana oradaki öğretmenlerden bir tanesi seçmiş oldu. Yoksa ben hayatımda bir çello görmemiştim. Ondan önce açıkçası Yalova'da yaşıyorduk biz ailece. Yalova'da sokakta oynayan bir çocuk bir süre sonra Türk Sanat Müziği kursuna gitmeye başladım. Çünkü annemin öyle bir hevesi vardı. Oradan yavaş yavaş hareketlenip işte acaba konservatuvar diye bir yer mi var? O zaman tabii bunlar çok bilinen şeyler de değildi bizim için. Onun sınavına girerek sonra çello ile ilk karşılaşmam gerçekleşmiş oldu. Orkestra şefliği kariyerine şöyle e, başlamayı düşündüm. Öncelikle genç müzisyenlerle paylaşacak çok şeyim olduğunu düşünmeye başlamıştım. Yani yirmi yıldır ben zaten hocalık yapıyorum. Pek çok genç müzisyenin yetişmesine katkıda bulunuyorum. Fakat onları daha fazla sayıda görebileceğim, onlara daha fazla sayıda ulaşabileceğim kendime mecralar arıyordum açıkçası. Kariyerimde de belli bir noktaya geldikten sonra dedim ki öğrenciliğe tekrar neden dönmüyorum? Yani çünkü öğrencilik bittiği zaman gerçekten o heyecan da bitiyor. Ve orkestra şefliği için eğitim almaya başladım. O da benim için bambaşka bir pencere açtı. Şimdi işte pek çok öncelikle gençlerle ama onun dışında da orkestralarla bir araya geliyorum. Sanat adına paylaşmak istediğim şeyleri böylece paylaşmış oluyorum. Cello'da şeflik de birer çalgı. Orkestra şefliğinde sizin çalgınız orkestra oluyor. Ama onu bedeninizle, bedensel verdiğiniz enerjiyle, insanlara provalarda anlattıklarınızla çalıyorsunuz. Orkestrayı tam anlamıyla icra ediyorsunuz aslında. Cello'da tabii biraz daha rahatsınız çünkü bir tane aletiniz var. Onun üzerinde kendinizi geliştiriyorsunuz. İkisinde de en önemli nokta iyi bir müzisyen olabilmek. İyi bir müzisyen olabilmek demek müziği, sesleri aklınızda canlandırabiliyor, kurgulayabiliyor olmak, eserleri hızlıca analiz edebiliyor olmak, anlayabiliyor olmak, tarihsel bilgi sahibi olmak. Değil mi? Müzik tarihi denilen bir şey var. Beethoven var, onun yanında işte Chopin var, Tchaikovsky var. Bunların her birinin farklı tarzları var. O tarzlara hakim olmak ve ondan sonra da bunu karşıya bir son ürün, son sanatsal ürün olarak aktarabilmek. Orada da dediğim gibi orkestra şefliği de bir aslında bir çalgı. Çalgı çalma becerisini bir anlamda gerektiriyor. Bizim tabii orkestra şefi olduğumuz zaman bir tane küçük batonumuz var. O neden var? Onu da kısaca söyleyeyim. O böyle beyaz bir şey.
Karanlıkta da ya da işte renkli şeyler içerisinde kendisini gösterebiliyor. Dolayısıyla yaptığınız hareketlerdeki dinamik enerji karşıya geçiyor. Yani siz çok enerjili bir şekilde bir şeyler yapıyorsanız karşınızdaki müzisyenler de canlanıyorlar. Ama sakinlerseniz onlar da sakinliyorlar ve çaldıkları müziği ona göre çalıyorlar. O yüzden inanılmaz derecede böyle bir bağlantı yakalamanız gerekiyor. Onu da küçücük bir çubukla ve bedensel hareketiniz ve enerjinizle yakalıyorsunuz. on yaşında başladığıma göre yaklaşık kırk yıllık bir müzisyenlik geçmişim olduğu için bunun içerisinde alıştırmaları çok fazla yaptığım ve daha az yaptığım dönemler oldu. Keşke daha çok yapsaydım dediğim dönemler de oldu tabii. Şimdi orkestra şefliği için çalışmak daha çok müzik kulağınızı geliştirmek, hiç durmadan onu ayakta tutmakla ilgili bir şey. Yani notayı elinize alıyorsunuz ve sesleri hayal ediyorsunuz. Nasıl çıkması gerektiğine karar veriyorsunuz. O kararları hatırlıyorsunuz ve bunu her gün yaptıktan sonra orkestranın karşısına çıkıyorsunuz. O hatırladığınız şeyleri müzisyenlerden almaya çalışıyorsunuz. Bu bambaşka bir çalışma. Bunu yaparken sıklıkla partisyon okuyan bir adam ya da kadın görebilirsiniz. Yani ben bazen kafelerde bile oturup burada böyle yaparım, şöyle yaparım falan dediğim oluyor. Cello ile olan o biraz daha atletik kısımları da var. Mesela sabah erkenden gamlarınızı yapıyorsunuz. Parmaklarınızı hızlı ve sıcak hareket ettirebilir hale geliyorsunuz. Sesleri doğru yere basıyor musunuz ona bakıyorsunuz. Ondan sonra parçalara geçmeye başlıyorsunuz. Parçalarda da biraz şeflikte olduğu gibi kafanızda kurguladığınız müziği çalgınızdan çıkartmaya çalışıyorsunuz. Günüm benim yaklaşık olarak böyle geçiyor. Şimdi çok küçük yaşlarda e, biz konservatuarda öğrenciyken mesela Fazıl Say bunlardan bir tanesiydi. Çünkü bir iki sınıf büyüğümdü benim. Neden? Onun gibi birkaç kişi daha vardı. Fazıl tek değildi o dönemde. Sonradan <laughs> biraz tekleşmiş oldu çünkü inanılmaz büyük bir kariyeri oldu ama o dönemde yine böyle son derece yetenekli, hemen ardından bizim okulumuzda okurken, düşünün biz yatılı bir okulda Ankara'da okuyorduk. Üçer kişilik odalar. Aslında bir anlamda güzel bir mekanımız vardı ama bu insanlar yetenekleri sayesinde bir anda Amerika'ya gidiyor, Almanya'ya gidiyor, konser salonlarında görmeye başlıyoruz onları. Bizim için oldukça heyecan vericiydi. Yani orada başlayıp dünyanın her yerine ulaşabileceğiniz bir meslek haline geldiği için o. Fazıl Say onlardan bir tanesiydi. Şimdi orkestra şefliği alanında da tabii işte Gürer Aykal, Rengim Gökmen gibi bizim alanda çok önemli, değerli isimlerimiz var. Onların da nasıl klasik müziği daha çocukluktan itibaren içine düşerek ve ondan sonra insanlara yaymaya çalışarak hayatlarını geçirdiklerini görmek mesela oldukça ilham verici. Onun dışında beraber çaldığım müthiş müzisyenler oldu tabii. Yani inanın Ray Charles'tan tutun da ben Amerika'da uzun yıllar yaşadım. O zaman mesela bizim senfoni orkestrasıyla Ray Charles bir konser vermişti. Pop müzik dünyasından insanlar da dahil olmak üzere işte Maxim Vengerov gibi dünyanın en büyük kemancıları, işte orkestra şefleriyle çalışma fırsatım oldu. Onların her birinden ufak ufak şeyler görüyorsunuz. Sizin aklınızda kalan, his olarak size oturan ve içselleştirdiğiniz, sizi zenginleştiren, farklılaştıran şeyler oluyor. Bir yağmur gibi. O tek tek damlalar en sonunda sizi bambaşka bir hale getiriyor. Böyle olduğunu söyleyebilirim. Genç çellistlerin tabii birkaç tane bu ara işte daha yaşlı çellistler olarak aramızda konuştuğumuz güzel avantajları var. Bir tanesi uluslararası, yani globalleşme anlamında dünyanın vardığı bir nokta var. Yani dünyanın en iyi meslektaşlarının videolarını izleyebiliyorlar. Onlara kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Bizim zamanımızda bunlar tabii yoktu. İşte Erasmus gibi bir program var mesela, uluslararası bir program. Ben üniversitede hocayım. Pek çok öğrencimiz daha lisans öğrencisiyken Avrupa'ya gidebiliyor. Orada hocalarla bir araya gelebiliyorlar. Bazen şöyle, şöyledir, elinizde her türlü olanak vardır ama yataktan kalkıp ya da başka bir şeylerin başından kalkıp o şeyi yapmazsınız ya da az yaparsınız. Ama tutku varsa, işte bizim o zamanımızda olanaklar olmamasına rağmen yaptığımız gibi sürekli kazıyarak bir şeylerin peşinden koşarsınız ve en sonunda istediğiniz yere varırsınız. Tutku. Evet, kariyerimde beni en üzen an. Şimdi bizim yani üzüldüğümüz ancak şöyle olabiliyor. İstediğimiz gibi kendimizi prezente edemediğimiz ya da konserlerde istediğimiz gibi seslendiremediğimiz. Şöyle bir şey anlatayım, biraz bence komik de ama ben tabii o sırada üzülmüştüm. Amerika'da öğrenci olduğum, doktora yaptığım yıllarda aynı zamanda bestecilik yapan bir kemancı arkadaşımız vardı. Dedi ki, Ozan dedi, benim bir bestem var. Bitirme ödevi olarak bunu birilerine çaldırmam lazım. Sen çalar mısın? Ben de tabii dedim. Yaylı kuartet olarak çalacağız. Dört kişiyiz. Tamam dedim, sorun yok. Sen dedim notaları ne zaman verebilirsin? Şu anda yazıyorum dedi. Çok az zamanım kaldı ama ben söz vereceğim size yani notaları falan. E, konserin tarihini konuştuk, anlaştık. Atıyorum yirmi Eylül. E biz bekliyoruz yani. Biz başka işler yapıyoruz. Kendi derslerimiz bilmem ne. Bayağı on beş Eylül oldu. E dedim ki Brent, hayırdır inşallah senin notalar hala gelmedi. O da dedi Ozancığım çok geciktim biliyorum ama kusura bakma. Oydu buydu. Biz başka bir şehirde olacaktık. Biz o şehre gittik. Henüz notalar yoktu. O şehre gittik. iki saat kaldı konsere. Dedik ki Brent ne yaptın? Biz konsere çıkacağız. Daha notalar yok. Dedi şu an basılıyorlar. Kusura bakmayın. Prova için biliyorum zamanınız olsaydı çok daha iyi olurdu. Ve biz provasız sahneye çıktık. Bütün salon doluydu. Önümüze notaları koydu. Alkışı aldık ve çalmaya başladık. beş dakika sonra kaybolduk. <laughs> Yani herkes kel alaka, alakasız yerleri çalmaya başladı. İnsanlar hani bunu tam olarak ne kadar anladı bilmiyorum. Çünkü biraz da modernce bir parçaydı. Ama o sırada hissettiğiniz, yani daha on dakika daha çalacaksınız ve e, oldukça şeysiniz, ne diyelim, kayıp olduğunuz için üzgünsünüz diyebiliriz.
Şimdi ben bir çello sanatçısı olmanın, işte hoca olmanın yanı sıra ve orkestra şefi olmanın yanı sıra sosyal hizmet projeleri bolca yapan bir tipim. Yani öyle birisiyim. İlk yaptığım şey mesela çocuklar için bir senfoni orkestrası kurdum. Çocuklar için bir beste yarışması yaptım. Buna benzer özellikle çocukları klasik müziğin içerisine çekecek, kendi yeteneklerini keşfetmelerini sağlayacak bir sürü şey yaptım. Bir müzik yetenek testi geliştirdim. Mesela üniversitede biz bir yetenek testi geliştirdik. Mesela bence harika bir fikirdi. Düşünüyorsunuz bende müzik yeteneği var mı diye merak ediyorsunuz. Üniversitenin testine giriyorsunuz ve bununla ilgili bilimsel bir yanıt alıyorsunuz. Beni en çok zorlayan şey bunlar için hep kaynak bulmak oldu. İnsanları bunların gerçekten yararlı, gerekli şeyler olduğuna inandırmaya çalışmak beni oldukça zorladı. Ve inanın yani defalarca aradığım, hiç durmadan peşinde koştuğum bir sürü insan olmak zorunda kaldı. Ama bu işin bir parçası. Yani bir gün size teşekkür eden çocuklar oluyor ve var. Yani gerçekten mesela çocuk besteciler yarışmasından ilham alarak kendisi besteci olmuş ya da müzisyen olmuş pek çok çocuk var. Orkestrada çalarak var. Ya da yetenek testlerinden becerisini fark etmiş, yeteneğini fark etmiş insanlar var. Bunlardan teşekkür edenler oluyor ama o teşekkürün içerisindeki maliyet benim defalarca aldığım red yanıtları, peşinde koşmak zorunda kaldığım kaynak sahipleri. Şimdi herhalde benim için en unutulmaz iki an söyleyebilir miyim? <laughs> Bir tanesi çünkü şey, hiç unutamadığım an. Ben Amerika'da dokuz yıl yaşadım. Türkiye'ye döndüm. Türkiye'de konserler vermeye başladım. Konserlere bir taraftan da şöyle bir düşüncem vardı. İnsanlara benim alanımla ilgili, yani klasik müzik alanıyla ilgili haber vermesi ve onları bilgilendirmesi gereken kişiler bizleriz. E peki bunu nasıl yapacağız? Bir kitap yazmak olabilir diye düşündüm. Ve bir kitap yazdım. altmış dakikada klasik müzik diye. Son derece kısa bir süre içerisinde, hem de sesli kitap olarak da bu hala var bu arada. Bunu yaptıktan sonra o elimdeki işte A dörde yazdığım metinleri bir yayın evine verdim ve o yayın evinden ilk defa tasarımı bitip elime geldiği an muhteşem bir andı. Çünkü işte görsellerle bezemişlerdi, müthiş bir tasarım yapmışlardı. O müthiş bir andı. Bir diğer belki de en etkilendiğim anlardan bir tanesi bu Çocuk Senfoni Orkestrası'nın ilk konseriydi. Çünkü altmış yetmiş tane çocuğu ben sahneye de davet etmiştim. Bu çocuklar hayatlarında daha önce hiç çalgıya dokunmamışlardı. Sponsorların getirdiği, armağan ettiği çalgılarla ilk defa sahnede karşılaşmışlardı. Yaklaşık altı ay sonra bu çalgıları çalan çocuklar olarak bir konser verebildiler. Bu da benim için müthiş bir andı.
Bu meslekten kazancınız hangisine denk geliyor?
A. Yalı, B. Villa, C. Apartman dairesi, D. bir artı bir stüdyo.
Şöyle yanıt vermek isterim buna. Zenginlik anlamında kendimi oldukça zengin hissediyorum. Çünkü zenginlik nasıl algıladığınızla da alakalı. Ama sadece ev lazımsa <laughs> yani öyle bir durumda yalı alamaz. Yani ben yalı alamadım ama alan alır mı <laughs> bilemiyorum. Yani şöyle söylemek istiyorum. Şimdi tabii ki bir müzisyen olarak yapabileceğiniz pek çok değişik şeyler var. Bunlardan bir tanesi sürekli sahnede olmak. Bunun size getirisi maddi olarak bambaşka bir şey. Bir hoca olduğunuz zaman normal akademisyenler ne kadar kazanıyorsa siz de o kadar kazanıyorsunuz zaten. Onların da hiçbiri kolay kolay günümüzde yalı falan alamıyorlar. Ama şöyle söyleyebilirim, aynı zamanda bir müzisyen kolay kolay aç da kalmaz. Çünkü her zaman en azından ev kirasını çıkarabileceği, biraz belli bir düzeyde yaşamını idare edebileceği bir parası her zaman olur. Sanatın sizi doldurduğu, zenginleştirdiği şekilde sanatı yapıyor olmanın, tabii ki zaten sanatı hayatına katan herkesin mutlaka bir zenginliği oluyor ama yapan kişinin zenginliği inanılmaz oluyor. Bir Mahler senfonini çalıyorsanız, bir orkestranın içerisindeyseniz, onun onuncu on beşinci dakikasında yaşadığınız, vücudunuzdan geçen duyguyu başka kolay kolay hiçbir şeyde yaşayamazsınız. Bir artı bir evde de yaşasanız o duyguyu yaşamak isteyebilirsiniz.